Gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı ikinci dereceden f fonksiyonun grafiği dik koordinat düzleminde çizildikten sonra eksenler orijin etrafında pozitif e, yönde kırk beş derece döndürünce parabolün tepe noktası A ile çakışıyor. F eksi iki değerini soruyor. E, M F matematik kanalından aldığımız bir soru bu arada. Şimdi şurası kırk beş derece ise iç tersten şurası da kırk beştir. Şimdi şöyle indirdiğimizde şurası iki kök iki. Şurası iki kök iki. O zaman burada kırk beş kırk beş doksan üçgeni vardı. Şurası ne oldu? Kök iki katından dört oldu. Şimdi bunun normal haline çizecek olursak yine x eksi, e, sıfırdan sıfıra sıfırdan geçecek. Ve şurası dört olacağından dolayı şurası dört olmuş olacak. Şimdi şurası da iki, şurası da iki olmuş olur. Şimdi normalde tepe noktası A'ymış. O zaman biz de tepe noktasını şöyle çizecek olursak e, tam dik gelmek zorunda. Çünkü nedir? E, tepe noktası simetri eksenidir. Mesela bu da diktir. E, dik gelir. Şöyle bir koordinat ekseni çizsek mesela şurası dik olur. E, bunu kullanalım hemen. Şurası doksan oldu o zaman. Şurası kırk beş kırk beş. Şuraya iki bulduk. iki bulduk. Şurası da iki o zaman. Şurası ne oldu? iki kök iki oldu değil mi? Evet. E, o zaman orayla bir işimiz yok da şuraya bulmak önemliydi benim için. Şimdi şurayı mesela bir koordinat ekseni gibi kabul edersek, ki doğru bir yaklaşım bu. kırk beş derece döndürdüğünde koordinat ekseninde böyle çevirerek bakabiliriz. O zaman tepe noktamızın e, ordinatı eksi iki olmuş olur. Şurası da ikiymiş demek ki. Artık soru da bitti zaten. X çarpı x eksi dört. Şuraya da bir k koyduğumuzda sıfır koyduk. sıfır koyduk, ne geldi? Pardon, iki, iki koyduk. iki eksi iki ya bizim tepe noktamızın arası. Eksi e, bir mi geliyor? Tamam. Bize de eksi iki değerini soruyor. Eksi iki çarpı e, bir dakika, bir yere hatalı yaptım. ikiye eksi iki noktasına geçiyor. iki eksi iki çarpı k eşittir eksi iki, pardon. Şurayı yanlış yapmışım. K eşittir e, bir bölü iki geliyor. Şurası tepe noktasının apsisi bir bölü iki geliyormuş. Eksi iki koyduk. Eksi iki çarpı eksi altı. Şurası artı on iki bölü ikiden de cevap altı gelmiş oldu. Cevap da C oldu. E, çok güzel bir soruydu.